Hepinize merhabalar. Bir astroloji dersiyle daha karşınızdayım. Bugünkü konumuz ay olacak arkadaşlar. Ay nedir? Ayın fazları nelerdir? En iyi saç kesimi hangi burçta olur? Tiyoları da vereceğim sizlere. Astronomide ay dünyanın tek doğal uydusudur. Güneş sistemi içerisinde 5. büyük doğal uydulardan biridir ayımız. Dünya ile ay arasındaki uzunluğu 384,403 kilometre, yani dünyanın çapının yaklaşık 30 katı kadarıdır. Ay dünya yörüngesindeki bir turunu 27 gün 7 saatte tamamlamaktadır arkadaşlar. Peki astrolojide ay nedir? Biraz bunlardan bahsedelim. Astrolojide güneş ve aya biz ışıklar deriz. Işığımızdır, doğal uydumuzdur. Doğum haritasında en önemli konu güneş ve aydır. Aynı zamanda kaynağıdır haritanın. En çok biz yükselen güneş ve aya bakarız bir doğum analizi yaparken. Baktığımız bölüm zaten bize haritanın %60'ını veriyor oluyor. Ay bir burçtan bir başka burca geçme süresini 2,5 günde tamamlıyor. Bir kova burcundan bir balık burcuna 2,5 günde geçiyor yani. Ve ay dişidir, aynı zamanda kadınlarla, anneyle bağlantılıdır daha çok. Bir kadının ay döngüsü yani yumurtlama dönemi ile ayın evrelerinin tamamlanması da aynı zamanı işaret ediyor. Dolunay zamanı kadınlar daha huzursuz, erkekler biraz daha rahat, huzurlu geçirebiliyor. Yalnız erkek haritalarında dişi enerjisi yüksek olan erkekler de huzursuz olabilir. Bu da bir önemli notlarımızdan olacak arkadaşlar. Ay aynı zamanda bizim en güzel korumalarımızdan bir tanesidir. Bir diğeri Juno'dur. Juno da koruyucudur. Ay en temel koruyucularımızdandır yalnız. Juno asteroid oluyor aynı zamanda, gezegen değil. Hani kişisel gezegenlerden Ay'dır esas koruyucu. Ay fazları Güneş'ten başlayıp Ay'a kadar 30 derece açıyla saat yönünün tersi istikametine doğru hesaplanıyor. 2,5 günde burç değiştirdiğini de hesaba katarak ay fazlarını buna göre de belirleyebiliyoruz. Yani 2,5 günde bir burç değiştiriyorsa ayın fazları da 1,5 günü alıyor. 1,5 günde bir faz değişiyor. Böyle hesaplayacağız bunu da. Zaten biraz sonra göstereceğim şablonda da. Ayın birden çok alt anlamı vardır. Bunlardan bir tanesi anneniz ile olan ilişkinizi yansıtır ay. Ayın bulunduğu burç ve konum, ev, aldığı açılar sizin annenizle olan ilişkinizi gösteriyor.
Ama sizin anneliğiniz değil, annenizle olan ilişkinizi yansıtır burada bize. Aynı zamanda içgüdüdür ay, dürtüsel davranıştır. İçinden öyle geldi dediğiniz nokta ayınızla bağlantılıdır. Ay bilinçaltıdır, geceyle bağlantılıdır, yakın korumamızdır. Bizi en çok koruyan ve etkileyen aydır. Aynı zamanda anne gibi düşünelim ayı. Anne bir çocuğunu nasıl korur, kollar, ay da o şekilde bizleri korur aslında. Spiritüel ve karma astrolojisinde ay ile bağlı olan en önemli özellik bir önceki yaşamdaki ruhumuzun izlerini, kişiliğini ayda görebiliyoruz arkadaşlar. Yani ay sizin bir önceki yaşam formunuzun minik bir ipucu bizlere. Onun dışında da ay aynı zamanda yaşamın yaratılma süreciyle ilgili derin bir etkendir. Ayın evreleri çok önemlidir. Bir doğumu anlatıyor adeta bizlere. Ay fazları insanların psikolojik yapılarını çözümlemede de çok büyük bir yol göstericidir bizlere. Ayın o büyüyen yeni ay fazı değil de o büyüyen hilal fazında daha bereketli, daha yaratıcı, daha girdiği işin sonunu getiren ve büyüten psikolojide, ruh halinde olduğunu ayın bu evresinde anlayabiliyoruz. Daha haritaya bakmadan bile, ki kesinlikle haritada bunu onaylayıcı açılarla bize gösteriliyor. Şimdi ay fazlarına geçiyorum arkadaşlar. Yan tarafı dikkatli izleyin. Oraları not alın lütfen. O çok önemli çünkü. Ay fazları: yeni ay, hilal, ilk dördün büyüyen ay, dolunay, küçülen ay, son dördün balzamik ay, balzamik faz dediğimiz ayın fazları bizleri karşılıyor. Şimdi yeni ay 0 ve 44 derecede olması gerekiyor yeni ay olması için. Güneş ile ay arasında 0-44 derece arasında bir derecedeyse ayınız, bu sizin yeni ay doğumlu olduğunuzu gösteriyor arkadaşlar. 0 derece tam kavuşum derecesidir. Yani ay başlangıç evresindedir henüz. Daha yeni oluşmaya başlıyor. Yeni ay doğumlu kadınlar tatlı, naif, minnoş, sevimli, dişi enerjisi yüksek kadınlardır. Yeni ay doğumlu erkekler ise bunun tam tersi agresif, sinirli, huysuz, huzursuz, Sert ve asabi yapılı kişiler olabiliyor. Yeni ayda doğan kişiler başlatma enerjisi, üretme enerjisi çok yüksektir. Ancak başladıkları işin sonunu getiremezler. Birazcık koç enerjisiyle bağlantılıdır. Koç burçlarında da bu çok fazla oluyor. Bir işi başlatırlar, çok da atiktirler ancak o işin sonunu getirmeden pes edebiliyorlar. Hilal fazı. Hilal fazı da ay artık büyümeye geçiyor. Yeni aydan kendini şişirmeye geçiyor. Bu bizim en sevdiğimiz, en bereketli, en bolluğu, bereketi büyütmesi pozitif anlamda olan fazdır. Biz bu fazları çok sevdiğimiz için olumlamaları da bu fazlarda yaparız genelde. 45 ile 89 derece arasında olması gerekiyor. Güneş ile ay arasındaki derecemiz. Hilal fazı diyebilmemiz için. Bu dereceler arasında bir aya sahipseniz ayınız hilal fazı anlamına geliyor. Bu ayın büyümeye başladığı evre olduğu için büyümesini istediğiniz, verim almak istediğiniz işlerde bu fazı kullanabilirsiniz. Dipnot olsun size arkadaşlar. Bir iş başlangıcı yapmak istiyorsanız, ilişki başlangıcı, evlilik, çocuk, her neyse bolluğu, bereketi büyüyerek, katlanarak gelir size. Hilal fazında doğan kişiler mücadeleyi sever, somut adımlar atan, işlerinin devamlılığını sağlayan karakterlerdir. Hilal fazı boğa enerjisi gibi çalışır ancak 60 dereceden sonra ikizler enerjisine kayıyor. Çünkü burçlar 30 derecelik pasta dilimleri şeklinde ayrılıyor evlere. Birinci ev Koç burcu 30 derece, ikinci ev Boğa burcu 30 derece, üçüncü ev İkizler burcu 30 derece. Böyle pasta dilimleri 30'ar derece dilimlerle ayrılıyor. O yüzden ay fazları da dereceleri 60 dakikaya kadar ne dedik? 45-89 hilal fazı ancak 30 ve 60 arası boğa burcu oluyor. Yani yeni ay doğumlu, yeni aya geri dönüyoruz bir önceki aya. Yeni ay doğumlu ama 40 dereceli diyelim. Bu yine boğa enerjili oluyor. Koç enerjili olmuyor o yeni ayda. Yani baktığınız zaman büyüyen aya yakın olduğu için başlattığı işi sonuna kadar getirmekte yine de mücadele edebilme ihtimali de var aldığı açılara göre. Yani her yeni ay doğumlu kişiler başladığı işi yarım bırakacak diyemiyoruz. Buna da bir dipnot olsun bu. İyi oldu bu detayı verdiğimizde.
Hilal fazını da anladık. 90 derece ve 134 derece aralarında bir aya sahip olmanız gerekiyor ilk dördün olması için. İlk dördünler biraz serttir açıkçası. Yengeç enerjisi gibi çalışıyor. Kriz getirebiliyor. Köşe evler krizlidir her zaman arkadaşlar ve yengeç evi köşe evdir. İlk dördün fazında doğan kişiler çalışkan, üretken, azimlidir. Bu kişiler bir işi tamamlama, bitirme enerjisi vardır. Çalışmayı severler. Ama ne dedik? Çalışmayı sever ama kendini köle de edebiliyor işte. Hani burada birazcık krizler oluşabiliyor. Tabi sadece bu değil, başka başka alt anlamlarda çıkabilir bunda. Mesela yengeç birazcık da kurban psikolojisine de bağlantısı oluyor. Ve köşe evler her zaman kayıp getiren evlerdir. Güney ay düğümü gibi çalışıyor arkadaşlar. Güney ay düğümü de o şekildedir. Mars enerjisi, Satürn, Plüton, malefik yani malefik çalışıyor. O sebepten yengeçin malefik olmayan yönlerine daha çok ağır basmalı. İlk dördün faz doğumlu kişiler de ölmediler yani. Çok da iyi, çalışkan, üretken, azimliler, tuttuğunu koparan, asla pes etmeyen, hakkını söke söke alan tiplerdir bunlar da. Bunlar da iyi. Sadece çok fazla kendilerini heba etmemeliler, paspas etmemeliler kişilerin ayaklarının altına. Böyle yani bu açıları kötü sadece. Geçelim büyüyen aya. İlk dördün büyüyen ve sonra dolunay oluyor. Dolunayda yeni ay, dolunay karşılıklı olur. 180 derecedir arkadaşlar. Dolunay çok önemli bu arada. Büyüyen ay. Büyüyen ayda güneş ile ay arası 135 ila 179 derece arasında bir aya sahip olmanız gerekiyor büyüyen ay diyebilmemiz için. Büyüyen ay fazında doğan kişiler eleştiriye yatkın, biraz huzursuzdur, pimpirikli, detaycı ve analizcidir. Biraz başak enerjisi gibi çalışıyor burada. Detaylara fazla takılabilir büyüyen ay kişiler. Takıntılı olabilir. Psikolojik problemleri olabilir takıntılığından sebep. Fazla titiz olabilirler ya da çok pis olabilirler. Böyle çalıştırıyor büyüyen ayda da. Yani o durduğun olayda olayı büyütüyor. Dolunay enerjisi de büyüten bir enerjidir. Zaten seni dolunaya hazırlıyor. Bir de arkadaşlar şu detayı vereyim size. Dolunay bir kadının doğumuyla bağlantılı, bir bebeğin dünyaya gelmesiyle bağlantılı, 9 ayla alakalıdır dolunay enerjileri zaten.
Şimdi dolunaya başlıyoruz arkadaşlar. 180 ila 224 derece aralarında bir derecede aya sahip olmanız gerekiyor. Dolunay fazında doğan kadınlar gergin, huzursuz, agresif, öfkeli, öfkesini kontrol edemeyen huzursuz kadınlar olabilirler. Baskın karaktere de sahiptirler. İlişkilerde problem yaşatabilir. Eril dişil dengeyi kontrol etmeyi öğrenmesi gerekiyor. Dolunay fazı erkekleri ise tam tersi naif, sevecen. Hatta erkekler dolunay zamanları daha sakin geçiriyor olabilir kadınlara nazaran. Terazi burcu gibi çalışıyor. Erkekler daha minnoş olur. Hani eğer dolunay fazı doğan bir erkek varsa çok daha minnoş, sevecen. Dış görüntüsü de yani dürtüsel davranışları da çok minimal, güzel bir kadın gibi davranabilir. Kadın düşüncesine saygı gösterecek türden davranışlar sergileyebilir. Geldik küçülen ay fazına. Küçülen ay 225 ve 269 dereceleri arasında bir derecede konumlanması gerekiyor. Küçülen ayda doğan kişiler daha filozof ruhlu, bilgiyi yaymaya, bilgi öğrenmeye aç bir karakter olabiliyor. Okumaya, araştırmaya, bilgiden beslenmeye, derin kişilikli, sosyal ve filozof kişiliğe sahip olurlar ve yay burcuyla da bağlantılı yay enerjisi vardır buralarda. Çok gezmeyi, gezdiği yerlere bilgiler dağıtmayı, oradan aldığı bilgileri başka yerlere dağıtmayı, yani daha çok küçülen ay fazında bilgilerini dağıta dağıta tamamlamaktır bunun amacı, bu ay fazının amacı. Son dördün faza geldik arkadaşlar. Güneş ile ay arasında 270 ila 314 derece arasında bir açı alması gerekiyor ayınızın son dördün olması için. Son dördün fazında doğan kişilerde sert, hırslı, baskıcı, ketum, soğukkanlı, görev insanı olurlar. Duygularıyla hareket etmezler. Duygularını hatta gösteremeyebilirler. Daha çok görev insanıdırlar. Ketum görünürler. Soğukkanlıdırlar ve Oğlak Burcu enerjisinde çalışıyor. Oğlak enerjilidir. Burada aile kurmak aslında onlar için meslektir aileleri. Daha çok mesleklerinde bir numara olmayı, en başta olmayı isterler son dördün fazı kişiler. Balzamik faza geçiyoruz. Bu da bizim Kapanış fazımızdır arkadaşlar. Kapanış fazımız bizim bırakmak istediğimiz bütün yükleri bırakabileceğimiz bir fazdır. Olumsuz enerjiler, olumsuz düşünceler, olumsuz kişiler. Balzamik fazla doğan kişiler yeni ay başlamadan bir gün öncesi olmak zorunda. Bir burca girmesi, ayın bir burçta kalma süresi 2,5 gün dedik. Ama balzamik faz olması, yani artık ayın tamamıyla kapanma enerjisinde olması yeni aya bir gün kala oluyor arkadaşlar. Yani ay, örnek veriyorum, balık burcuna girdi, Koç burcunda yeni ay olacak. Balığa girdiği dakika balzamik olmuyor. Balığa girdi, bir gün geçti, 1,5 gün hatta. Yeni aya bir gün kala arkadaşlar. O son evre artık, son parlama, böyle minicik kalacak o ay. Ay kapanmaya minicik kaladır balzamik faz. Oralarda en iyi sirkeler, en iyi asidik yiyecekler, turşular, şaraplar, en iyileri o zaman tutuyor. O zaman o sirkelerinizi yapın, turşularınızı kavanozlayın. O zaman çok güzel tutuyor balzamik fazla. Balzamik fazla da bırakmak istediğiniz yüklerden, arınmak istediğiniz enerjilerden arınmak için de muazzam bir gündür. Bir duş alıp enerji arınması yapabilirsiniz. Negatif enerji hissediyorsanız kendinizde bunları kullanmanızda çok fayda vardır. Ay fazları hayatınızı daha kolay akmasını, akışta daha iyi ilerlemenizi sağlayacaktır. Balzamik faz doğan kişiler biraz zorlu bir süreç yaşar. Enerjileri düşüktür. 12. ev enerjisiyle çalışıyor, balık enerjisiyle çalışıyor. Balzamik fazla doğan kişiler korumaları düşüktür. Zorlu bir açıdır bu ve okült bilgilere sahiptirler. Kendilerinde bilmeden, farkında olmadan çok derin bilgiler, çok kadim bilgiler açığa çıkabilir. Bunları mesela eğitim aldıkça, "Aa, ben bunu ne kadar çabuk anladım, biliyor gibi" dedikleri yerdir aslında balzamik faz doğumlular. Bu tür spiritüel eğitimlere katılırsa balzamik faz doğumlular emin olsunlar ki bildikleri bilgileri hatırlamak için o eğitimi alıyor olacaklardır. Ayın fazları bitti arkadaşlar. Ayın fazlarından anlaşılan en büyük anlamanız gereken şey dolunaya kadar olan kısmın aslında bir annenin çocuğuna geçirdiği hamilelik sürecini anlatıyor. Burada yeni ay o tohumun ilk atıldığı zaman dilimidir. Hilal fazı o gebeliğin haberinin aldığı ilk 3 ay hilal fazı kapsıyor.
İlk dördün fazını ikinci 3 ay bölümü kapsıyor. Büyüyen ay fazını da üçüncü 3 ay dönemi kapsıyor ve dolunayda da doğum gerçekleşmiş oluyor arkadaşlar. Bu dolunay kısmını bu şekilde çok kolay da aklınızda tutabilirsiniz. Yani ayın aslında annemize neden bağlantılı olduğu kısmı da bu hikayeden de bunu çıkartabilirsiniz. Şimdi ayın fazlarını işledik. Kadınlar toparlayacak olursak, kadınlar huzursuz, erkekler daha huzurlu ama dişi enerjisi yüksek erkekler de kadınlar gibi huzursuz olabilir dedik. Fazları geçtik. Bir doğuma benzettik fazları. Dişidir, anne ile kadınla bağlantılı dedik ama kendi annenizle bağlantılı, sizin anneliğinizle bağlantılı değil dedik. En iyi saçlar Aslan, Terazi ve Boğa burcunda bulunan ayda çıkar. Yani bir transitte ay Aslan burcundan geçiyorsa o gün saç kesimi için yeni imaj, yeni stil deniyorsunuzdur. Belki saçta çok uygundur. Ama en iyi olmayan saçlarda balık, başak ve yengeç aksında çıkıyor arkadaşlar. Saç modeli olarak iyi olmuyor. Yoksa hani ay yengeç de çok bereketli ve beslemeyi seven bir enerjidedir. Ama kurban bilincine de girebiliyor işte. Fedakar, çok fedakar olup kendini unutan bir boyuta da akabiliyor enerji. O yüzden o kontrol edilmesi gereken bir enerji yine de açıları çok önemli burada. Mesela Boğa burcunda yücelimdedir. Ayın Boğa'da olması da bereketlidir arkadaşlar. Ama ikinci evde eğer bir aya sahipseniz boğanın evi ve çok fazla açı alıyorsa da açgözlülük, para gözlülük gibi konuları da dürtüsel olarak verebiliyor. Mesela ikinci evde aya sahipsiniz, sert açı alıyorsunuz. Plüton'dan bir sert kontak var, Satürn'den sert bir kontak var. Para kaybını verebilir. Dürtüsel hep dağıtırsınız, verirsiniz. Yanlış yerlere yatırım yaparsınız. Böyle çalışabiliyor. İkinci evdeki ay iyi ama açılar çok önemli işte. Açı aldığı açı orada sana para gözlülük mü veriyor, alçak gönüllülük mü veriyor, ne yapıyor? Yani sadece ev konularıyla sınırlı değil bunlar. Mesela 8. evde bir aya sahipseniz aldatmaya ve aldatılmaya açık dürtüsel olarak bu dürtülerde olabilirsiniz. Gizli işlere çekilme verebilir, rüyaları çıkabilir. 12. evdeki ay aynı şekilde yıldızı düşüktür, rüyaları çıkar, spiritüel konulara yatkınlık verir. Aynı zamanda balzamik faz gibi çalıştığı için koparma enerjisi de yüksek olabiliyor. Bir de dipnotum olacak size. 1,5 yılda bir ay düğümleri burç değiştirir. Ay düğümleri de bizim Güney ay düğümü geldiğimiz yön, geldiğimiz nokta, bildiğimiz konularla bağlantılı. Kuzey ay düğümü de gitmemiz gereken yöndür. Yönelmemiz gereken alandır. Orası tamamlanma enerjisidir. Kuzey ay düğümü bizim tekamül yolumuzdur arkadaşlar. Güney ay düğümü biraz krizli, kayıplarla da bağlantılı çalışıyor. Evet arkadaşlar, ay dersimizi işledik, fazları işledik, püf noktaları verdik. Burçlar ve evlere daha sonra girişeceğiz. Ben öncelikle biliyorsunuz ki gezegenleri tanıtıyorum. Sonrasında anladıktan sonra detaylı bir şekilde soru cevap olarak ilerlemeyi düşünüyorum. O yüzden onları, evleri daha sonra işleyeceğim arkadaşlar. Bir sonraki dersimiz Satürn olacak. Satürn bizim karmamızın lordudur. Karmik süreçlerimizi oralardan bakarız. Ay korumamızdır. Satürn karmamızdır. Aynı zamanda babayla patron gibi kavramları da veriyor. Ya baba ya patrondur. Bazı durumlarda güneş baba oluyor. Bazı durumlarda güneş patron oluyor. Tam tersi olabiliyor yani. Ama ay her şekilde annemizdir. Dünya astrolojisinde de ay halka anlatıyor. Güneş iktidardır. Dördüncü ev muhalefettir gibi. Böyle çalışıyor dünya astrolojisinde, o daha farklı. Şimdilik benden bu kadar. Bir sonraki hafta Satürn dersiyle görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.